Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin T B T fotoları geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar çiftimizin e, yeni görüntülerini, muhteşem fotolarını, paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizler için kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.